Adnan Hocam, ben Veysel. Sizleri çok seviyorum. Size güveniyorum. Bu nedenle önce size danışmak istiyorum. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali Keremullah Veceh neden hadisçilere Ebu Hureyre gibi şiddetle karşı çıkıyorlardı? Hatta Hazreti Ali neden hadis sayfalarını yok ettirdi? Hazreti Ali minberden şu hutbeyi veriyordu. Yanında hadis sayfaları bulunanlara gidip onları yok etsinler. Zira halkı helak eden olay alimlerin naklettikleri hadislere uyarak Kur'an'ı terk etmeleridir. Ne güzel, doğru söylüyor. Hazreti Ali benim dedem çok akıllıydı. Peygamberimiz ne diyorsa onu diyor bak. Alimlerin naklettikleri hadislere uyarak Kur'an'ı terk etmelerinden çekiniyor. Ne diyor? Zira halkı helak eden olay diyor. Ya helak oldu işte İslam alemi. Peki diyor hocam diyor, yüzlerce hadise karşı çıktılar ise acaba Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili yüzlerce hadisin doğruluğu hangi konumda duruyor? Şimdi biz Peygamberimiz zamanında olsak, Veysel, ben de varım sen de varsın. Peygamberimiz Mehdi'den anlatıyor, İsa Mesih'in inişinden anlatıyor. Her şeyden konuşuyor. Biz fıkıh ve İslam'ın hükümleri helalle haramlarla ilgili hiç Peygamberimizin bu konuda kaydının olmasını düşünmeyiz. Çünkü Kur'an'da zaten kaydı var. Namazın kaydı var, orucun kaydı var, hepsi var. Yani biz bunu bir kayıt altına almayı istemeyiz. Ama Mehdi Kur'an'da Kehf suresinde gizli anlatılıyor. Yusuf suresinde gizli anlatılıyor. Hazreti Süleyman kıssasında gizli anlatılıyor. Nur suresinde 55'te gizli anlatılıyor. Ve birçok Kur'an ayetinde gizli anlatılıyor. Mehdi'nin özelliği zaten gizlenen. Şimdi Mehdi'yi anlatınca Mehdi'yi biz niye nakletmeyelim? Yani niye saklayalım? Çünkü fıkhi bir konu değil. Fıkha zarar verecek bir konu değil. Kur'an'a zarar verecek bir konu değil. Mehdi'nin ilgili bir tarif yapıyor Peygamber. Alametlerini söylüyor. Diyor ki bunlar olacak, ileride göreceksiniz. Cenab-ı Allah ayette ne diyor? Ben size diyor ayetlerimi göstereceğim. Kendinizde ve dış ufukta, dış alemde, şeytandan Allah'a sığınırım. Siz göreceksiniz diyor. Peygamberimizin zaten peygamberlik yaparken en büyük mucizelerinden bir tanesi gaybten Allah'ın izniyle haber vermesi. Yani peygamberimize herkes iman etmesinin nedeni bir tane değil ki. Gaybten haber veriyor, doğru çıkıyor. O zaman diyor ki adam peygamber bu diyor. Mesela yarın şu olacak diyor, o dediği çıkıyor. Mehdi ile ilgili bildirdikleri de aynısının çıkınca ne oluyor? İmanımız tahkiki oluyor. Sen olsaydın peygamberimizin bu konudaki Mehdi ile ilgili bilgilerini muhafaza eder miydin, etmez miydin? Ederdin. Çünkü bir mahsuru yok. Fıkha zarar vermiyor. Kur'an'a zarar veren bir şey değil. Ve mucize, peygamber mucizesi tabii ki söyleyeceksin, gizleyeceksin. İsa Mesih ile ilgili zaten inecek diyor ama detay veriyor peygamber.
Mesela Bediüzzaman Said Nursi diyor ki, Mehdi diyor 1480'de çıkacak. Bu bir bilgi. Çıktığında, doğru çıktığında keramet olur. Bu Bediüzzaman'ın kerameti olur. Ama biz daha önce inanmaya mecbur muyuz? Yok değil. Çünkü peygamber değil. Hüsnü zannederiz. Allahu alem deriz. Zaten o da diyor Allahu alem. Ama çıktığında harika oluyor. Diyor ki mesela şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar Mehdi ve şakirtler olabilir diyor. 2010 tarihini veriyor. 2010'da bakıyoruz Darwinizm yamulmuş, artık fosilleri çatır çutur yiyorlar adamlar. Ha, anlıyoruz ki mucize, harika, keramet göstermiş.
MaşaAllah.
Veli de olana keramet göstermiş. 80 yıl öncesinden söylüyor. Aynen dediği gibi çıkıyor. İstanbul'da çıkacak diyor Mehdi. Darwinizme karşı mücadele edecek diyor. Materyalizme karşı mücadele edecek diyor Bediüzzaman. Siyasete girmeyecek diyor. Evlenmeyecek diyor. Allah Allah, detaylara bak ya. Niye evlenmesin bir insan ya? Hem İslam'a hizmet eder hem de evlenir. Yani alim, evlenmeyen alim yok ki. Bütün alimler evlenmiş. Çok çok nadirdir evlenmeyen alim. Evlenmeyecek diyor Bediüzzaman. Mehdi için. Ya siyasete niye girmesin bir insan? Siyasette bayağı güzel hizmet yapılabilir. Yok, girmeyecek diyor. Risale-i Nur'u diyor hazır bir program olarak neşr ve tatbik edecek diyor. Ya Nurcular var zaten anlatıyor Risale-i Nur'u. Risale-i Nur'u Nurcular anlatacak da bazı Nurcuların işine gelmeyen yerler olacak. Mehdi oraları anlatacak. Çünkü diyor ki bak Risale-i Nur'un gerçek sahipleri diyor. Bakın gerçek sahipleri. Yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir diyor. O tohumlar sümbüllenir. Biz de diyor, ben de kabrimde seyredip Allah'a şükrederim diyor. Mehdi geldiğinde ben mezarın altında olacağım diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem keramatlarının büyük bölümünün diyor Bediüzzaman gaybten haber vermeyle ilgiliydi diyor Peygamberimiz. Yani o çok etkiliyordu zaten sahabeleri. Mesela diyor ki Peygamberimiz bir kervan geliyor diyor. İçinde şu şu şöyle bir şey var diyor. Gelecekler diyor. Aynısına çıkınca o kişinin imanı çok güçleniyor. Peygamber olduğuna dair kanaati pekişmiş oluyor. Yani Peygamberimizin gösterdiği mucizenin en ağırlıklı noktası gelecekten haber vermesidir. Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın ona bildirmesiyle. Yani yoksa diğer türlü işte taşları alıp böyle hamur haline getirmiyor. Bu şekildedir. Onun için Mehdi ile ilgili sırf Mehdi değil, yani kendisinden sonra olacak olayları da bildiriyor.
Yani adamlar zannediyor ki bazı kardeşlerimiz sırf Mehdi bildi. Mehdi değil. Mesela diyor ki benden sonra hilafet şu kadar sürecek diyor. Sonra ceberrutlu idareciler gelecek, zalim idareciler gelecek. Sonra sultanlar gelecek. Sonra da benim evlatlarımdan Muhammed Mehdi çıkacak diyor. Aynı sen dediği gibi oldu. Yani <clears throat> ümmetinin ilgili verdiği bilgi. Mesela ümmetin parçalanacağını söylüyor. Gruplara ayrılacaklarını söylüyor. Kur'an'ı terk edecekleri ayet de var zaten. Onun için Peygamberimizin gelecekten haber vermesi zaten Kur'an ayetiyle sabit. Cenab-ı Allah diyor ki gayb Allah'a mahsustur. Ancak diyor insan arasında seçtiği peygamberlere hariç diyor. Onlara gaybten haber verdi. Gaybten haber verince ne oluyor? İşte bu şekilde bize bilgi intikal etmiş oluyor. Aynısından da çıkınca açıklaması yok.